Yepyeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda son zamanlarda artan traş fiyatlarından dolayı ucuz, orta, pahalı kuaför videosu çekmeye karar verdim. Bakalım fiyatlar arttıkça traş değişecek mi? Yapay zekaya yüzümün fotoğrafını attım. Bana en uygun saç stilini vermesini istedim. üç kuaförde de aynı traş olacağım. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun sonunda dünya şampiyonu bir kuaför var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi geçiyoruz. Siz kaç liraya traş oluyorsunuz? Onları da yoruma yazmayı unutmayın. Ucuz kuaförde görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aramıştım.
Ee, evet evet.
İşin var mı da?
Ee, peki bundan sonra alırım ben size on beş yirmi dakika işim bitmiş olur. Ben size seslenirim. Dışarıda buyurun oturun. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Çok şükür abi.
Çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim abi.
Senin gözlerin neymiş abi?
Ya estağfurullah abi.
<laughs> Gel gel yakın çek, yüzü çek. <laughs> Utandı.
Buyurun abi, utandırmayın beni.
TikTok'ta gördük seni.
Evet abi, dün ulaşmıştınız bana. Açıkçası şaşırdım. YouTube'a falan video çekecek demiştiniz bana. Hiç böyle beklemiyordum ben.
Abi
Geleceğinizi de sanmıyordum açıkçası.
şimdi biz ucuz, orta, pahalı kuaför çekiyoruz, tamam mı?
Evet abi.
Ben bu modeli üç tane farklı kuaförde yaptıracağım.
Evet.
Bakalım tıraşta fiyat belirleyici bir etken mi yoksa cebimiz mi yanıyor? Onu test ediyoruz yani. O yüzden senden güzel bir performans bekliyorum. Ben sana şimdi saçın modelini göstereyim. O modeli yapalım. Şimdi ben kiloluyum ya.
Evet.
Beni yüzümü şey göstersin, zayıf göstersin.
Sizin yüzünüzü zayıf göstermenizi istiyorsanız sakal alacağız mecbur. Çünkü sizin siz, yüzünüzü şişiren sakallar şu yan taraflar dolgu. Bunu ne kadar kademeli yapsak da uzadığı zaman yine sizi dolgulu gösterecek. Ama eğer ki derseniz bıyık hoşuma gidiyor, bıyığı almayalım derseniz sakalın yanlarını usturayla alırız, bıyığı bırakırız. Saçı da onun şekilde siz saçı yana atıyorsunuz sanırım.
Yani bu şöyle yapıyorum işte.
Evet, su saçın yan dolgun ve şişkin yerleri sizi hem yüzünüzü kilolu gösteriyor.
Hı.
Genelde yana attığınız için saçın şu dolgun ve şişkin yerleri alıp buradan kademeli bir seviyeli bir görüntü çıkarırsak sakalla dediğim modelde bıyık kalacak.
Hı. Hı.
Yanlarda ustura veya makineyle kirli sakal görünümü ya da siz daha temiz olsun isterseniz usturayla alalım. Bıyık kalsın. Bıyık, bıyık ve saç size güzel bir görünüm gösterir. Hem sizi kilolu göstermez hem de size uygun bir ebate çıkartmış olurum.
Tamam, şimdi senin ben yine tıraşa sadık kalalım ama ben kendimi sana bırakıyorum.
Hı hı.
Sen güzel bir şey yap.
Tamam, biz gerekeni yaparız.
Tamam, hadi başlayalım. Ya Allah ya Bismillah. Kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşındasın.
Evet.
Ne zamandır bu işi yapıyorsun?
Evet, çocuktan beri yapıyorum. Ha, babadan kalma bir meslek.
Babanın, babadan öğrendin.
Evet.
İyi abicim.
Çocukluğumdan beri babamın yanındaydım ben.
Bu arada dün YouTube'daki videolarınıza baktım.
Hı.
Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Açıkçası tekrar diyorum, geleceğiniz hiç aklıma bile gelmiyordu. Yani insanlar doğru hayat şaşırtıyor. Ya bana da geleceğini hiç sanmamıştım.
TikTok'ta görünce dedik ki kendi başına bir şey yapmaya çalışıyor. Biz de dedik ki gidelim destek olalım.
Evet. Yani teşekkür ederim.
Evet. Ama sen de güzel bir şey yap bize.
Emin ol pişman olmayacaksınız.
Bu koltukta oturup da tıraşı kötü olunca kimse dememiştir ki tıraşın kötü oldu. Herkes demiştir ki eline sağlık abi. Ama kapıdan çıkınca senin yaptığın tıraş. Okula gidiyor musun abi?
Okulum bitti. Liseyi bitirdim. Üniversiteye gitmeyi düşünmedim. Çünkü elimde mesleğim vardı.
Hı.
Hani okuyup, okuyup da herhangi bir bölümde ve herhangi bir sektörde iyi olacağımı düşünmedim. O yüzden mesleğimi değerlendirmek istedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bu mesleğin var ya, ölümsüz bir meslek.
Bana bunu çok demişlerdi ve bu yüzden ben bu yolda gitmeye karar verdim.
İyi abi. Traş nerede?
Traş, ben size şöyle diyeyim, kırsal kesimde olduğumuz için yani insanlara fazla ben öyle para muhabbetine girmiyorum.
Hı.
Yani kimde ne varsa onu alıyorum açıkçası.
Hı. İyiymiş senin iş.
Öyle herkesin gönlüne kalmış bir şey ya. Biz insanları mutlu etmek için böyle yapıyoruz.
Ama şimdi bir fiyatın olmalı yani. Biz belirtmemiz lazım bir fiyat.
Ee, bir fiyat, yani dediğim gibi kırsal kesim olduğu için buradaki insanların fazla öyle büyük yüksek miktarda bir parası olmuyor veya bütçesi olmuyor.
Hı.
O yüzden insanları üzmemek istiyoruz para konusunda da. Yani gönlüne kalmış bir şey, ne verirsen o makbuldür bizim için. Ya ama illa ki bana bir fiyat belirt derseniz ben normalde şu anki yani esnafların kefaletin belirttiği bütçeden alırsam saç sakal tarifesi dört yüz lira.
dört yüz lira.
Evet.
Ama dört yüz lira hiç alıyor musun burada?
Yani bazı öyle iyi müşterilerim oluyor tabii, demeden de veriyor. Bazen elli lira bırakıp giden de oluyor tabii. Yani biz kendimizi evet.
elli lira. Saç sakal.
Evet. Bazen hiç vermeyen de oluyor.
Abim sen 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 nasıl işletiyorsun bu dükkanı o zaman?
Ya Allah işte ya. Allah her zaman bir yol gösteriyor sana. Tutup da bu müşterinin elli lira aldın diye bu dükkanı kapatıp gitmek zorunda değilsin. O müşteri sana elli veriyorsa diğeri gelip sana beş yüz veriyor, altı yüz veriyor.
Bir şey soracağım abi.
Efendim.
Yani buraya dekorasyon yapmama sebebin ne ya? Merak ettim onu.
Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışırım. Ama ola ki ileride imkanım iyi olur, güzel olur. Ha, elbette yapmak isterim. Niye? Görünüm sonuçta. Müşterinin ilgi alakasını çekmesi lazım. İlerleyen zamanlarda imkanım olduğu sürece tabii illaki yapacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen başarırsın. Ben sana inanıyorum.
Ya teşekkür ederim. Yani bunu diyen oldu. Ha, dediğim gibi dükkandan dolayı sahibi biz biraz kaybediyoruz.
Yok, hiç önemli değil. Sen bir gün çok güzel bir yerlere geleceksin.
İnşallah Allah o günleri gösterir, belki de bizim de yüzümüz güler.
İnşallah abi.
Ee, abi rica etsem döner misiniz abi? Ben şuradan vuruyor.
Döneyim canım.
Aydınlatmamız da yok, malum karanlık çıkıyor. Kusura bakmayın abicim.
Sıkıntı yok. Yok yok. Ne kusur olur mu öyle şey? Abim sormasaydı ne kadar kazanıyorsun?
Günlük mü?
He, günlük abi.
Günlük Ee, şöyle diyeyim, çok şükür çarkımızı döndürecek kadar oluyor. Evimize yine de ekmek götürüyoruz.
Çok şükür abi.
Ha, bazen hiç iş olmayıp dükkanı kapattığımız da oluyor. Yani illa ki her gün çalışıyoruz, her gün cebimize para giriyor diye bir kayıt yok maalesef. Ama çok şükür çarkımızı döndürüyor, iyi kötü Allah'tan.
Seni gerçekten tebrik ederim.
Çok şükür bu da Allah'ın bir vergisi, Allah elimize mesleğimizi vermiş, etmiş. Ha, bazen hiç iş olmayıp kapatıpsa benim zoruma gitmiyor açıkçası.
Aferin sana.
Niye? Elimde mesleğim var çünkü değerlendim. Belki ileride daha iyi yerlere geleceğim. Ha, bu yüzden hiç canımı bile sıkmıyorum.
Aferin sana. Ulan cam suyu sıkmıyorsun değil mi?
Yo yo. Ee, evet evet.
Normal su değil mi?
Organik çeşme suyu ya.
<laughs> Kireçli su. Ama hala cam suyun kokusu kalmış içinde.
Yo yo.
<laughs> Yo yo lan kalmış işte. Bitti mi abim tıraş?
Nasıl? Saçta hoşunuza gitmeyen herhangi bir yer var mı?
Gayet iyi ya. Vallahi yanları ya, arkamı göremiyorum ama.
Arkayı göstereyim. Aynamız mevcut olmadığı için telefonla videoyu çeksem herhangi bir sıkıntı olur mu?
Tamam tamam, sıkıntı. Sıkıntı yok, sen rahatına bak. Getir bakayım.
Arkanız bu şekilde.
Eline sağlık.
Neden? Şöyle baktığım zaman aslında kademeli de olmaz size. Şöyle diyeyim. Yine dediğim gibi kirli sakal yapayım.
Hı.
Gözleriniz yeşil maşallah, benimki gibi aynı. Ee, yüzünüz ortaya çıkar. Aklınız sakala takılmaz. Ha, yüzünüz ortada olduğu için her türlü siz yakışıklı olarak kendinizi sunabilirsiniz.
Abi. Tamam abim, seni kırmayayım. Sakalımı kes. Normalde kolay kolay kendi kuaförüm bile kes kes der, kestirmem. Kes bakayım sakalımı. Hadi sana inandık, güvendik.
Tamam, kirli sakal yapıyorum o zaman. Bıyık kalsın mı?
Bıyık kalsın ya. Çok alış bir anda hepsini kesersek yolunmuş tavuk alışamam yani.
Kalsın değil mi? O da doğru.
Tıraşı ne kadar güzel olursa olsun aklında kötü kalırsın. Çünkü bana hepsini kesince yakışmıyor.
Ben size tam bir kirli sakal model yapmayayım. Hem kademeli hem kirli sakal olacak şekilde bir görünüm yapayım. Beğenmezseniz değiştiririz.
Tamam, bıyık kalsın ama.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Abiler ablalar, ben elimden geleni yaptım. Bakalım siz beğenecek misiniz?
Dararara. Nasıl olmuş arkadaşlar? Vallahi ben beğendim.
En son o yaptığım maske yüzünüzü daha parlak gösterdi ve daha doğal gösterdi.
Dur bir saniye. Arkadaşlar maske yoktu. Kolonyayla neyi karıştırdın?
Kolonya ile pudrayı.
Kolonyayla pudrayı karıştırdı. Şu an yüzüm yani bebek gibi oldu bak. Eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben teşekkür ederim tekrardan geldiğiniz için.
Sen çok iyi yerlere geleceksin, inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Borcumuz.
En başta dediğim gibi tıraşı gördünüz, yaptım. Eseri de gördünüz.
Gördük.
Gönlünüzden ne koparsa diyeyim ben.
Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazın. Tıraşım nasıl olmuş? Eline koluna sağlık.
Ne demek abicim, her zaman beklerim.
Arkadaşlar sana ulaşsınlar mı?
Elbette. Sosyal medya üzerinden de ulaşabilirler.
Burada numara vardı.
Oradaki numarayı kapatmıştık, yeni hat almıştım.
Tamam.
Oradaki numara artık kullanılmıyor.
Instagram'ın var mı?
Evet.
Tamam, Instagram adresini ben buraya bırakacağım.
E, tamam, siz e, yorumlara veya videonun alt kısmına etiketlersiniz.
Senin canın sağ olsun. Gerçekten kardeşim güzel yaptı. Bu işte de kendisini geliştirmeyi istiyor. Umarım istediği yerlere gelir.
Elbette sizin desteklerinizle.
Gel öpeyim seni. Oh. Aslansın sen. Şimdi on gün bekliyoruz. Yanlarım uzasın. Orta kuaförde görüşürüz. Hadi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun Mustafa?
İyi abi, sen nasılsın?
Normal hayatta gittiğim kuaförüm oluyor. Başlayalım.
Başlayalım abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Konseptimizi söylüyorum. Bir tane tıraş modelimiz var. Üç farklı kuaförde aynı modelin tıraşını oluyorum.
Bu arada saçlar kesmiş abi.
Evet, tıraş oldum.
Hmm, nerede oldun abiciğim?
Dağın başında oldu.
Dağ başında ha?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ne zaman sorsam dağ başında oldu.
Bak o... Gerçekten dağın başında oldum.
Cidden mi?
Cidden dağın başında oldum.
Çok merak ettim.
Ucuz, orta, pahalı erkek kuaförü çekiyorum şu an.
Ha.
Ne kadar tıraş oldun diye sor.
Ne kadar oldu abi?
Ne kadar olduğumu boş ver de ama elli liraya bile tıraş olunabiliyordu orada.
Sen ne diyorsun ya?
elli liraya tıraş olan vardı orada. Öyle bir yerde tıraş oldum.
elli T L.
elli T L. Senin bir yüzün düştü ama ben başka yerde tıraş olunca.
<laughs>
Ben sana modeli göstereyim.
Arkadaşlar bir gün öldüreceğim kendisini.
Öyle şeyler demeyelim Mustafa'cığım.
Valla.
Sana, benim sana gönderdiğim müşteriyi sana kim gönderiyor?
Kimse.
Ya işte öyle düşün. Bak bu modeli yapacağız.
Tamamdır abiciğim.
Sakalı da normalde ben biliyorum sakalı kesmiyor.
Evet, uzatıyoruz.
Sakalı şöyle.
Normalde bana ellettirmezsin hayatta.
Ben normalde sakalı uzatıyordum.
Evet.
Ellettirmiyordum biliyorsun.
Evet. Ben bile elleyemiyordum yani. Sakalları komple kesmişsin.
Ama orada genç bir arkadaş vardı. Ben sana şimdi videodan sonra gösteririm. Abi dedi senin sakalı kesik dedi daha iyi olur dedi. Bıyığını da bırakak dedi. Ben de kıramadım.
Hmm.
Genç bir kardeşimizdi. Kesmek istedi, ben de kestirdim.
Kırılan zaten hep biz oluyoruz abi.
Trip iki. İkinci tripimi yedim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Videonun sonunda dünya şampiyonu bir kuaföre gidiyorum.
Hadi bakalım.
Gittiğimiz ilk kuaförde sadece tıraş olabiliyorsun.
<laughs> Çay kahve yok muydu?
Ucuz ama sadece tıraş oluyorum. Başka hiçbir şey yok.
Tıraşı da gördüm. Gerçekten beğendim yani o O imkanlarda, o, o halde tıraş etmek büyük beceri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çocuk o kadar özendi ki yani mesela bazı...
Oğlum video çekiyorsunuz diye mi o kadar acaba güzel tıraş etti yoksa?
Yok, ben o çocuğu TikTok'tan gördüm. TikTok'ta da iyi tıraşları vardı.
Ha. Ben beğendim çocuğun tıraşlarını.
Çocuğu rastgele keşfettik. Yola çıktık. Buradan yüz kilometre gittik.
Oo.
Tabii. Ondan sonra tıraş olduk. Mesela on gündür o tıraşlı halimdeyim ya.
Evet.
Herkes de beğendi yani. Mustafa mı tıraş etti dediler hatta.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Bu sıktığın ne Mustafa?
Su abi ve içinde bizim fön suyu dediğimiz yumuşatıcı bir krem tarzı su var.
Bunların hepsi dümen tabii. Öyle bir şey yok. Sadece su var. <laughs> Saçım yumuşadı mı şimdi?
Evet.
Yalan söylüyorum, bakacağım.
Bak bakalım.
Aynen varmış bir şey.
Abi saç sakal kesimin bitti.
Eline sağlık Mustafa'm.
Çok da tazelendin, temizlendim böyle.
Eline sağlık. Tüm yorumu seyirciye bırakıyorum. Şimdi aynı...
Tabii canım, onlar da zaten. Sen artık alışmışsın herkese güzel güzel demeye. Başka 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 berberlere gidiyor ya, ondan laf vurdum.
Yine bir trip yedim. Arkadaşlar sizin de kuaförünüz böyle mi? Yorumlara yazar mısınız? Başka bir kuaförde tıraş olduğunuz zaman trip atıyorsa yorumlara yazın.
Abicim benlik işlemim bu kadardı.
Eline sağlık abi.
Benden başka bir isteğin var mı?
Canının sağlığı.
O zaman bakımların için Ayaz'a teslim ediyorum seni.
Aynen. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ucuz kuaförde maske yaptı, tamam mı? Ama maske nasıldı biliyor musun?
Evet. Nasıl?
Pudrayı biliyorsun.
Pudra, kolonya, alkol. Eski usul maske.
Yemin ederim o yüzüm var ya böyle yandı, alev aldı ama yıka...
Mükemmel bir şeydir bu arada. Aynen. Tertemiz etmiştir yüzünü.
Müthiş bir şey.
Aynen, o güzeldir.
Mustafa çıkıyorum abim ben. Hesabına gönderiyorum altı yüzü.
Tamam abicim.
Var mı isteğin?
Yok abi. Yeni güncellemelerimiz geldi biliyorsundur belki.
Ne güncellemesi?
sekiz yüz oldu. Artık meslek görüşürüz abi.
Ulan yine mi zam yaptınız?
<laughs> Tabii abi, yine zam geldi. Yapacak bir şey yok abi.
Ben yedi yüz gönderiyorum.
Yalnız sağ olsun, sen gönder yedi yüz.
Tamam gönderiyorum. Hadi görüşürüz. Eline sağlık.
Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Arkadaşlar yine zam gelmiş. Yorumları size bırakıyorum. Bakın nasıl olmuş. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dünya şampiyonu kuaförümüze geçiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar bir ay süren zamanın ardından sonunda dünya şampiyonu pahalı kuaförümüze geldik. Lafı daha fazla uzatmadan hadi hep beraber kuaföre geçelim. İçeride görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim vallahi abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bir aydır bugünü bekliyorum.
Öyle mi?
Abi iki tane kuaförde tıraş oldum. Sonra seni sakladım. Yani senden çok güzel bir şey bekliyorum bugün.
Hadi bakalım. Buyurun o zaman.
Nereye geçiyoruz abi?
V I P'ye geçelim.
V I P. Tamam.
Buyurun, buyurun.
Arkadaşlar bu arada Sami abi Türkiye'ye permayı getiren adam da diyebiliriz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Allah Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi ilerisi mi?
Bu taraf, evet.
Tamam. Oo! Siz ne arıyorsunuz Emre Bey?
Biz hep buradayız. Siz neredesiniz?
Maşallah maşallah.
Ee, yani.
Tabii Emre artık abone. Buraya abone aldık.
Biz abi adam YouTuber tabi gelecek. Biz de işe ufak
Tabii.
<laughs>
ufak başlıyoruz. Biz de artık
Hadi bakalım.
Bak,
buralardayız.
O zaman finale hazır mısınız?
ufak.
Sen hazır mısın finale?
Ben hazırım.
Sizler hazır mısınız? Emre hazır mı?
Hazırlar.
Ben hazırım.
O zaman buyurun başlayalım.
Ben yapayım.
Evet tabii ki.
Abi Emre yapmazsa.
<laughs> Tamam, sıfırı getirin de direkt
<laughs>
Abi bu...
bitsin.
Tamam, Emre seni hazırlasın o zaman. Emre Bey hazırlayalım.
Yok.
<laughs>
Emre de hazırlamasın abi, ben güvenmiyorum Emre'ye.
Ona şu an kuaförlük eğitimi vereceğiz.
Abi benle başlamazsaydın ama keşke başka birisiyle başlasaydı. Niye benle başlıyorsun?
Bir aydır bu anı bekliyorsun ya.
Evet.
Emre de senden önce geldi. Ben ona ufak bir sürpriz yapayım dedi.
Bu bana sürpriz oldu abi.
Bir ay bir ay on beş tane susturacak. İçersiniz.
Abi Emre'nin elinden bir şey içilmez ki, güvenemiyorum.
İçilmez mi? Tamam o zaman biz ne yapalım? O zaman biz tıraşa geçelim.
Tıraşa geçelim abi.
İçimi de daha sonra yapalım. O zaman Emre Bey'i bu şekilde oturtalım.
Nasıl derseniz abi. Na, aynen oturtur onu.
Hazırlamasın mı?
Otur.
Tamam Emre Bey, bu müşteri sizi istemiyor.
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız? Ee, müşterinin iyisi kötüsü olmaz. Hepsi veli nimettir.
Evet. Evet.
Tamam mı? Onlar ne derse sonuçta koltukta oturur.
Evet.
Evet. Sizi... Hayır. Hayır Emre Bey.
Evet, müşteri, müşteri.
Hayır. Heh, tabii müşteri.
Müşteri.
Buyurun. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler abi.
Nasıl bir tıraş istiyorsunuz benden?
Abi ben sana modeli göstereyim. Bir...
Modeli göstermesen sana ben kendi kafa yapına göre bir şeyler yapsam olur mu?
Evet. Abi harika olur ama şöyle bir durum var.
Hı.
Bunu ben bir sonraki geldiğimde yapalım. Şu an buraya gelmemle beraber üçüncü kuafördeyim seninle beraber.
Tamam. Kuaför testi mi bu? Yoksa nedir yani?
Estağfurullah. Önceki iki kuaförde bir tane modelimiz var.
Tamam.
Model belirledik. Diğer iki kuaför o modeli yaptı.
Konsept gereği tıraşları yapıyoruz.
Aynen.
Yani
Konsept gereği üç tane aynı tıraşı yapıyoruz abi.
Anladım, anladım.
hangisi daha çok benzetiyor?
Hangisi daha çok benzetiyor? Peki, ben bir görmek
Modele. Ben anladım.
Göstereyim abi.
istiyorum.
Yanlar böyle.
Hı hı.
Sana zaten de gördüğün gibi aynısını sana bıraktım.
Hı hı. Anladım. Anladım. O zaman ben de. Hadi kapat.
Gör şimdi bak şimdi neye benzeyecek? Kendi modeli, benim istediğim model.
Eğleniyor mu?
Çok aşırı eğleniyorum. Abi sanki eksikleri var ya. Bir sakalı bıyığı keşke yeri.
Ya benzettim mi ben sarı yaparım dedim.
E, oldu oldu da bıyığı kesek.
Hadi şimdi çekiyoruz. Nerede telefon?
Bıyık, hayır bıyık kalacak kanka.
Şey iddiaya girdik on beş bine. Bana fotoğraf gelip gösterdi.
Neyine gitme?
He ne gel gel.
Abi benim haberim olmadan şu an burada bir şeyler oluyor ama.
Bak şuna benzeyecektin ya, dur buna değil lan. Şuna.
<laughs>
Yani evet Ege.
Tamam mı? İdare eder.
Abi sen okşuyorsun beni, ara ara ben fark ediyorum ama çıkarsak mı artık bunu? Abi bu şampiyonluk süreci nasıldı? Nasıl şampiyon oldun?
İlk önce zaten Türkiye'de ilerlemen gerekiyor bu işlerde.
Hı hı.
Ondan sonra Avrupa, ondan sonra şampiyonluk. Yavaş yavaş kademe kademe.
Türkiye birinciliği var mı abi? Avrupa?
Tabii tabii Avrupa'da var.
Dünya.
Dünya sonra.
Ey maşallah.
Zaten sırayla gidiyor.
O perma, Türkiye'de perma açığı nasıl gördün? Nasıl getirdin?
Şimdi araştırdım. Az önce de sana söylemiştim. Bir şeyi araştırarak bir yerlere getirebilirsin. Çünkü çok eskiden kadınların üzerinde perma yapılıyordu.
Evet.
Ve Türkiye'de patlamak istiyorsan ya da bir yerlere gelmek istiyorsan, örnek veriyorum. Şimdiki arkadaşlar, kuaför arkadaşlar benim yaptığımı yaparlarsa beni taklit etmiş olurlar. Ben de onların yaptığını yaparsam onları taklit etmiş olurum. Kendine bir şeyler çıkartman lazım eskilerden ya da yeni trend yapacaksın. Kendine öz bir şey çıkartman gerekiyor. Sen onun sahibi oluyorsun. Aslında perma vardır yani. Hep vardır ama Türkiye'de ter, erkekte yoktur bence.
Evet.
Bence dünyada da ben görmedim, bilmiyorum.
Abi bence Türkiye'de birisi perma yaptırmışsa bir erkek muhakkak senden ya görmüştür, yani muhakkak görmüştür.
Evet. Hı? Ben aynen. Eğitimlerini de verdik zaten. Ee, biz sürekli mesela eğitimlere gidiyoruz. Birebir eğitimler de veriyoruz.
Keratin de var abi.
Keratin de var. Şimdi ama aslında benim patlama dönemim hep herkes perma dedi ya. Şimdi iki yıl üst üste herkes perma bir trend oldu gitti.
Evet. Doğru.
Ama asıl benim patlama dönemim gri saçlarla e, keratinler. Şimdi hep keratinde düzleştirdik ya insanları.
Evet.
Kıvırcıkların hepsini e, düz yaptık.
Aha örnek.
<laughs> Aynen.
Canlı örneği var orada.
Emre'yi de kıvırcık yaptık.
Ne?
Ama dedik ki yani ne olacak, bütün kıvırcıklar düz oldu dediler. Neden düzleri tekrardan <laughs> kıvırcık yapmayayım diye böyle bir şey oldu. Şimdi ben bir açık buldum. Şimdi buraya çizik. O fotoğrafta çizik var.
Abi açık buldum diyeceğim hemen saçlarım mı dökülmeye başlıyor dedim.
<laughs> Yok. Çizik var, ben o çizgiyi atmam gerekiyor. Şimdi sen diyeceksin ki ben sevmiyorum çizgi olayını, değil mi? Bana model gösterdim, ben o modeli yapmasam,
Modeldeki, aa, sen buradaki çizgiden mi?
aynen oradaki çizgiden bahsediyorum, ben onu yapmam lazım.
Yok abi. Daha önce hiç dikkat edilmedi, yaptırmadık yani.
Tamam. Şimdi detay. Bu detay, ben çok detaycı bir insanım.
Tamam abi sen de güzel.
Bu model sana gerçekten yakışıyor. Ama ben mesela senin yerinde olmuş olsaydım yine bunu yapardım.
Değil mi?
Yani sıfırlama seviyorsan bunu yapardım. Bu model herkese giden bir model değil.
Abi bizim.
Ama sana gerçekten yakıştı.
Eline sağlık abi.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim abi. Sağ. Bu ne oluyor kardeşim?
Abi bu e, kuaför Sami saç maskesi.
Ne işe yarıyor peki?
Abi saçı besliyor.
Pardon, kuaför sahne.
E, tabii abi.
Ha, kendi maskeniz mi bu?
Tabii.
Sür bakayım. Benim saçım ince telli. Bak şimdi yıkadıktan sonra bakacağım. Güçlendirmezse derim ama. Abi eline sağlık.
Eyvallah, ayaklarına sağlık. Var mı takıldığın bir şey?
Hiçbir şey yok abi, sağ olsun arkadaşım çok güzel ilgilendi, saçımı falan yıkadı.
Eyvallah. Sağ olasın, sağ olasın. Ayaklarınıza sağlık.
Abi borcumuz.
Borcum. Şimdi V I P tıraşımız iki bin beş yüz T L.
Evet abi.
Aynen ama viskisi dahil. Sen viski kullanmadığın için biz sana viski vermedik, iki bin T L.
Evet.
Normal berberhanemizde de saç sakalımız altı yüz T L. Bende olursan sekiz yüz T L burada.
Kaç T L?
Burada altı yüz.
Salonda altı yüz T L.
Aynen altı yüz. Arkadaşlar da altı yüz. Ben de sekiz yüz T L. V I P'de olduğun zaman viskili içersen iki bin beş yüz. Viskisiz iki bin T L.
Yani buraya pahalı diye geldik. Burası ortadan daha ucuz çıktı.
Yok. Yani kaliteli tıraş olmak değil ya da çok pahalı tıraş da kaliteli bir tıraş olmak da değil.
İşte videonun da amacı tam olarak da buydu abi, biliyor musun?
Bu muydu? Beni bu kadar kurtarıyor. Çünkü, çünkü salon dört yüz metrekare.
Çok büyük abi, içeride bu arada duş, banyo hepsini yapabiliyorsunuz.
Aynen. E, hepsi var, evet, hepsi var. Bütün cilt bakımından tut manikür pedikürüne kadar bir kuaförde olması gereken, erkek kuaföründe olması gereken her şeyimiz var.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz.
Eline emeğine sağlık. Görüşmek üzere.
Ne demek, ne demek. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar son tıraşımızı da tamamlayarak videomuzu bitiriyoruz. Yorumları size bırakıyorum. Ben şimdi seçmiyorum. Yorumlarda siz seçin. Aşağıda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.